Mahmut Esat Bozkurt. Mahmut Esat Bozkurt yani o dönemin hakim siyasi görüşünü temsil eder mi? E, üç dört tane değişik bakanlık yapmış bu adam. Meşhur Adalet Bakanı'dır. Kısa bir süre Mübadele Bakanlığı yapmış. Ölünceye kadar hep rejimin tepesinde, zirvesinde oturmuş. Onu yönlendirmiş isimlerden bir tanesi. Alıntıyı yaptığımız kaynak Ayşe Hür'ün Öteki Tarih üçüncü cilt. Mahmut Esat Bozkurt bakın ne diyor? Yani şu okuyacaklarımı özellikle ulusalcı ve etnik olarak Kürt olan kardeşlerimizin iyi dinlemelerini rica ediyorum. bir Eylül bin dokuz yüz otuz dokuz tarihli Akşam Gazetesi'nde dönemin Adalet Bakanı olarak Mahmut Esat Bozkurt şunu yazmış. Kürtler hayatlarında acımanın manasını öğrenmemişlerdir. Hunhar, atılgan, vahşi ve yırtıcıdırlar. Çok alçaktırlar. Yakaladıkları takdirde sizi bir kurşunla öldürmezler. Gözünüzü oyarlar, burnunuzu keserler, tırnaklarınızı sökerler ve öyle öldürürler. Kadınları da kendileri gibiymiş. Evet, ırkçılık. Ama bunu tabii C H P'ye oy veren ya da işte bir şekilde bu tek parti dönemini evet bizim altın çağımızdır olarak kabul eden bütün Kürtlere ithaf ediyorum.